23. Söz Şu sözün iki mephası vardır. Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنَ تَقْو۪يمِ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ اَسْفَلَ سَافِل۪ينَ اِلَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ Birinci mebhas. İmanın binler mehaseninden yalnız beşini beş nokta içinde beyan ederiz. Birinci nokta. İnsan nur iman ile âlâ çıkar, cennete layık bir kıymet alır ve zulmeti i küfür ile esfel-i düşer, cehenneme ehil olacak bir vaziyete girer. Çünkü iman, insanı sani i Zülcelal'ine nispet ediyor. İman bir intisaptır. Öyleyse insan, iman ile insanda tezahür eden sanat-ı ilahiye ve nukuş-i esma-i rabbaniye itibariyle bir kıymet alır. Küfür, o nispeti kat eder o kattan sanat rabbaniye gizlenir kıymeti dahi yalnız madde itibariyle olur madde ise hem faniye hem zaile hem muvakkat bir hayatı hayvani olduğundan kıymeti hiç hükmündedir bu sırrı bir temsille beyan edeceğiz mesela insanların sanatları içinde nasıl ki maddenin kıymeti ile sanatın kıymeti ayrı ayrıdır bazen müsavi Bazen madde daha kıymettar. Bazen oluyor ki beş kuruşluk demir gibi bir maddede beş liralık bir sanat bulunuyor. Belki bazen antika olan bir sanat bir milyon kıymeti aldığı halde maddesi beş kuruşa da değmiyor. İşte öyle antika bir sanat. Antikacıların çarşısına gidilse harika pişe ve pek eski hünerver sanatkarına nispet ederek o sanatkarı yad etmekle, ve o sanatla teşhir edilse 1 milyon fiyatla satılır. Eğer kaba demirciler çarşısına gidilse 5 kuruşluk bir demir pahasına alınabilir. İşte insan Cenab-ı Hakk'ın böyle antika bir sanatıdır ve en nazik ve nazenin bir mucize-i kudretidir ki insanı bütün esmasının cilvesine mazhar ve nakışlarına medar ve kainata bir misal-i musagar suretinde yaratmıştır. Eğer nur-i iman içine girse, üstündeki bütün manidar nakışlar o ışıkla okunur. O mümin şuur ile okur ve o intisapla okutur. Yani sani Zülcelal'in masnuyum, mahlukuyum, rahmet ve keremine masarım gibi manalarla insandaki sanat-ı Rabbaniye tezahür eder. Demek saniyine intisaptan ibaret olan iman, insandaki bütün asarı sanatı izhar eder. İnsanın kıymeti o sanat-ı Rabbaniye'ye göre olur ve aynayı samedaniye samadaniye itibarıyladır. O halde şu ehemmiyetsiz olan insan şu itibarla bütün mahlukat üstünde bir muhatap ilahi ve cennete layık bir misafir-i rabbani olur. Eğer katı insaptan ibaret olan küfür insanın içine girse o vakit bütün o manidar nukuş u esma-i ilahiye karanlığa düşer, okunmaz. Zira saniye unutulsa, saniye müteveccih manevi cihetler de anlaşılmaz adeta baş aşağı düşer. O manidar Ali sanatların ve manevi âli nakışların çoğu gizlenir. Bakî kalan ve gözle görülen bir kısmı ise süfli esbaba ve tabiata ve tesadüfe verilip nihayet sukut eder. Her biri birer parlak elmas iken birer sönük şişe olurlar. Ehemmiyeti yalnız madde hayvaniyeye bakar. Maddenin gayesi ve meyvesi ise Dediğimiz gibi kısacık bir ömürde hayvanatın en acizi ve en muhtacı ve en kederlisi olduğu bir halde yalnız cüz'i bir hayat geçirmektir. Sonra tefessüh eder gider. İşte küfür böyle mahiyeti insaniyeyi yıkar, elmastan kömüre kalbeder. İkinci nokta. İman nasıl ki bir nurdur, insanı ışıklandırıyor, üstünde yazılan bütün mektubat-ı samadaniyeyi okutturuyor öyle de kainatı dahi ışıklandırıyor. Zamanı mazi ve müstakbeli zulmattan kurtarıyor. Şu sırrı bir vakada Allahu veliyyullezine amenu yukhrijuhum minez zulumat ile nur ayeti kerimesinin bir sırrına dair gördüğüm bir temsille beyan ederiz. Şöyle ki bir vakaya hayaliyede gördüm ki iki yüksek dağ var birbirine mukabil. Üstünde dehşetli bir köprü kurulmuş. Köprünün altında peklerin bir dere. Ben o köprünün üstünde bulunuyorum. Dünyayı da her tarafı karanlık, kesif bir zulmât istila etmişti. Ben sağ tarafıma baktım, nihayetsiz bir zulmât içinde bir mezar-ı ekber gördüm, yani tahayyül ettim. Sol tarafıma baktım, müthiş zulmât dalgaları içinde, azim fırtınalar, dağlar, dahiyeler hazırlandığını görüyor gibi oldum. Köprünün altına baktım, gayet derin bir uçurum görüyorum zannettim. Bu müthiş zulmata karşı sönük bir cep fenerim vardı. Onu istimal ettim, yarım yamalak ışığıyla baktım. Pek müthiş bir vaziyet bana göründü. Hatta önümdeki köprünün başında ve etrafında öyle müthiş ejderhalar, arslanlar, canavarlar göründü ki, keşke bu cep fenerim olmasaydı, bu dehşetleri görmeseydim dedim. O feneri hangi tarafa çevirdimse öyle dehşetler aldım. Eyvah şu fener başıma beladır dedim. Ondan kızdım, o cep fenerini yere çarptım, kırdım. Güya onun kırılması, dünyayı ışıklandıran büyük elektrik lambasının düğmesine dokundum gibi, birden o zulmat boşandı. Her taraf o lambanın nuruyla doldu. Her şeyin hakikatını gösterdi. Baktım ki o gördüğüm köprü gayet muntazam yerde, ova içinde bir caddedir. Ve sağ tarafımda gördüğüm mezar-ı ekber baştan başa güzel yeşil bahçelerle, nurani insanların taht riyasetinde, ibadet ve hizmet ve sohbet ve zikir meclisleri olduğunu fark ettim. Ve sol tarafımda fırtınalı, dağdağlı zannettiğim uçurumlar, şayikalar ise, süslü, sevimli, cazibedar olan dağların arkalarında azim bir ziyafetgah, güzel bir seyrengah, yüksek bir nüzhetgah bulunduğunu hayal meyal gördüm. Ve o müthiş canavarlar, ejderhalar zannettiği mahluklar ise, munis, deve, öküz, koyun, keçi gibi hayvanat-ı ehliye olduğunu gördüm. Elhamdülillahi ala nur ile iman diyerek, Allahu veliyyüllezîne âmenû yukhricuhum minez zulümâti ile nur ayeti kerimesini okudum. O vakadan ayıldım. İşte o iki dağ, mebde hayat, ahiri hayat, yani âlem arz ve âlem-i berzahtır. O köprü ise hayat yoludur. O sağ taraf ise geçmiş zamandır. Sol taraf ise istikbaldir. O cep feneri ise hodbin ve bildiğine itimat eden ve vahyi semaviyi dinlemeyen enaniyeti insaniyedir. O canavarlar zannolunan şeyler ise alemin hadisatı ve acip mahlukatıdır. İşte enaniyetine itimat eden, zulmât-ı gaflete düşen, dalalet karanlığına müptela olan adam, o vakada evvelki halime benzer ki, o cep feneri hükmünde nâkıs ve dalâlet alut malumat ile zamanı ı mazi bir mezar-ı ekber suretinde ve adem alut bir zulümat içinde görüyor. İstikbali gayet fırtınalı ve tesadüfe bağlı bir vahşetgah gösterir. Hem her birisi bir hakim rahimin birer memuru musakkarı olan hadisat ve mevcudatı muzır birer canavar hükmünde bildirir. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا اَوْلِيَاءُهُمُ الْتَاغُودُ يُخْرِجُونَهُمْ مِنَ النُّورِ اِلَى الظُّلُمَاتِ hükmüne mazhar eder. Eğer hidayet ilahiye yetişse, iman kalbine girse, nefsin firavuniyeti kırılsa, Kitabullah'ı dinlese, o vakada ikinci halime benzeyecek. O vakit birden kainat bir gündüz rengini alır, nuru ilahiyle dolar. Alem, Allahu nuru semavat ve lard ayetini okur. O vakit zamanı mazi bir mezar ekber değil, belki her bir asrı bir nebinin veya evliyanın taht riyasetinde vazife-i ubudiyeti ifa eden ervah-ı safiye cemaatlerinin vazife-i hayatlarını bitirmekte, Allahu ekber diyerek makamat-ı aliyeye uçmalarını ve müstakbel tarafına geçmelerini kalp gözüyle görür. Sol tarafına bakar ki, dağlar misal bazı inkılabat berzahiye ve uhreviye arkalarında, cennetin bağlarındaki saadet saraylarında kurulmuş bir ziyafet-i rahmaniyeyi, o nur-i iman ile uzaktan uzağa fark eder. Ve fırtına ve zelzele, taun gibi hadiseleri birer musahkar memur bilir. Bahar fırtınası ve yağmur gibi hadisatı, sureten haşin, manen çok latif hikmetlere medar görüyor.'' hatta mevti hayat ebediyenin mukaddimesi ve kabri saadet ebediyenin kapısı görüyor. Daha sayır cihetleri sen kıyasıyla Hakikatı temsile tatbik et. Üçüncü nokta. İman hem nurdur hem kuvvettir. Evet hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir ve imanın kuvvetine göre hadisatın tazikatından kurtulabilir. Tevekkel tuval Allah der sefine hayatta, kemal emniyetle hadisatın dağlar variyi dalgaları içinde seyran eder. Bütün ağırlıklarını kadir Mutlak'ın yedi kudretine emanet eder, rahatla dünyadan geçer, berzahta istirahat eder. Sonra saadet-i ebediyeye girmek için cennete uçabilir. Yoksa tevekkül etmezse, dünyanın ağırlıkları uçmasına değil, belki esfeli safiliğine çeker.'' Demek iman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül saadet-i iktiza eder. Fakat yanlış anlama, tevekkül esbabı bütün bütün reddetmek değildir. Belki esbabı destek kudretin perdesi bilip riayet ederek, esbaba teşebbüs ise bir nevi duayı fiili telakki ederek, müsebbebatı yalnız Cenab-ı Hak'tan istemek ve neticeleri ondan bilmek, ve ona minnettar olmaktan ibarettir. Tevekkül eden ve etmeyenin misalleri şu hikayeye benzer. Vaktiyle iki adam hem bellerine hem başlarına ağır yükler yüklenip büyük bir sefineye bir bilet alıp girdiler. Birisi girer girmez yükünü gemiye bırakıp üstünde oturup nezaret eder. Diğeri hem ahmak hem mağrur olduğundan yükünü yere bırakmıyor. Ona denildi, ağır yükünü gemiye bırakıp rahat et. O dedi, yok ben bırakmayacağım, belki zayi olur, ben kuvvetliyim, malımı belimde ve başımda muhafaza edeceğim. Yine ona denildi, bizi ve sizi kaldıran şu emniyetli sefine sultaniye daha kuvvetlidir, daha ziyade iyi muhafaza eder. Belki başın döner, yükünle beraber denize düşersin. Hem gittikçe kuvvetten düşersin. Şu bükülmüş belin, şu akılsız başın gittikçe ağırlaşan şu yüklere takat getiremeyecek. Kaptan dahi eğer seni bu halde görse, ya divanedir diye seni tard edecek, ya haindir gemimizi itham ediyor, bizimle istihza ediyor, hapsedilsin diye emredecektir. Hem herkese maskara olursun. Çünkü ehli dikkat nazarında, zafı gösteren tekebbürün ile, aczi gösteren gururun ile, riyayı ve zilleti gösteren tasanlığın ile, kendini halka mudhike yaptın. Herkes sana gülüyor denildikten sonra o bir biçarenin aklı başına geldi. Yükünü yere koydu, üstünde oturdu. Oh Allah senden razı olsun, zahmetten, hapisten, maskaralıktan kurtuldum dedi. İşte ey tevekkülsüz insan, sen de bu adam gibi aklını başına al, tevekkül et. Ta bütün kainatın dilenceliğinden ve her hadisenin karşısında titremekten, ve hotfuruşluktan ve maskaralıktan ve şekaveti uhreviyeden ve tazyikat dünyevi hapsinden kurtulasın. Dördüncü nokta. İman insanı insan eder, belki insanı sultan eder. Öyleyse insanın vazife-i asliyesi iman ve duadır. Küfür insanı gayet aciz bir canavar hayvan eder. Şu meselenin binler delillerinden yalnız hayvan ve insanın dünyaya gelmelerindeki farkları, o meseleye vazıh bir delildir ve bir bürhan-ı katığıdır. Evet, insaniyet, iman ile insaniyet olduğunu, insan ile hayvanın dünyaya gelişindeki farkları gösterir. Çünkü hayvan, dünyaya geldiği vakit, adeta başka bir alemde tekemmül etmiş gibi, istidadına göre mükemmel olarak gelir, yani gönderilir. Ya iki saatte, ya iki günde, veya iki ayda bütün şerait hayatiyesini ve kainatla olan münasebetini ve kavanin hayatını öğrenir, meleke sahip olur. İnsanın 20 senede kazandığı iktidarı hayatiyeyi ve melekeyi ameliyeyi 20 günde serçe ve arı gibi bir hayvan tahsil eder. Yani ona ilham olunur. Demek hayvanın vazifeyi asliyesi taallümle tekemmül etmek değildir ve marifet kesbetmekle terakki etmek değildir ve aczini göstermekle medet istemek, dua etmek değildir. Belki vazifesi istidadına göre tahammüldür, amel etmektir. Ubudiyeti fiiliyedir. İnsan ise dünyaya gelişinde her şeyi öğrenmeye muhtaç ve hayat kanunlarına cahil, hatta 20 senede tamamen şerait hayatı öğrenemiyor. Belki ahir ömrüne kadar öğrenmeye muhtaç, hem gayet aciz ve zayıf bir surette dünyaya gönderilip bir iki senede ancak ayağa kalkabiliyor. 15 senede ancak zarar ve menfaati fark eder. hayat beşeriyenin muavenetiyle ancak menfaatlerini cel ve zararlardan sakınabilir. Demek ki insanın vazife-i fıtriyesi taallümle tekemmüldür. Dua ile ubudiyettir. Yani kimin merhametiyle böyle hakimane idare olunuyorum, kimin keremiyle böyle müşfikane terbiye olunuyorum, nasıl birisinin lütuflarıyla böyle nazen nane besleniyorum ve idare ediliyorum bilmektir. Ve binden ancak birisine eli yetişemediği hacatına dair, kadiül hacata, lisana acz ve fakr ile yalvarmaktır. Ve istemek ve dua etmektir. Yani acizin ve fakrın cenahlarıyla, makama âlâ-i ubudiyete uçmaktır. Demek insan, bu aleme ilim ve dua vasıtasıyla tekemmül etmek için gelmiştir. Mahiyet ve istidat itibariyle her şey ilme bağlıdır. Ve bütün ulumu hakikiyenin esası ve madeni ve nuru ve ruhu marifetullah'tır ve onun üstül esası da imanı billah'tır. Hem insan nihayetsiz acziyle, nihayetsiz beliyata maruz ve hadsiz adanın hücumuna müptela ve nihayetsiz fakriyle beraber nihayetsiz hacata giriftar ve nihayetsiz metalibe muhtaç olduğundan vazife-i asliye-i fıtriyesi imandan sonra duadır. Dua ise esas-ı ubudiyettir. Nasıl bir çocuk el yetişmediği bir meramını, bir arzusunu elde etmek için ya ağlar ya ister, yani ya fiili ya kavli lisan-ı ile bir dua eder, maksuduna muvaffak olur, öyle de insan bütün zihayat alemi içinde nazik, nazenin, nazdar bir çocuk hükmündedir. Rahmanur Rahim'in dergahında ya zaf ve azzi ile ağlamak veya fakr ve ihtiyacıyla dua etmek gerektir. Ta ki makasıde ona musahhar olsun veya tesxirin şükrünü eda etsin. Yoksa bir sinekten vave ilah eden ahmak ve haylaz bir çocuk gibi ben kuvvetimle bu kabili teskhir olmayan ve bin derece ondan kuvvetli olan acip şeyleri teskhir ediyorum ve fikir ve tedbirimle kendime itaat ettiriyorum deyip küfran nimete sapmak, insaniyetin fıtrat-ı zıt olduğu gibi şiddetli bir azaba kendini müstahak eder. 5. Nokta İman, duayı bir vesile-i kat'iyye olarak iktiza ettiği ve fıtratı insaniye onu şiddetle istediği gibi, Cenab-ı Hak duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var mealinde, قُلْ مَا يَعْبَعُوا بِكُمْ رَبِّي لَوْ لَا دُعَاءُكُمْ ferman ediyor hem ud'uni estecib lekum emrediyor. Eğer desen, birçok defa dua ediyoruz, kabul olmuyor. Halbuki ayet umumidir. Her duaya cevap var ifade ediyor. El cevap. Cevap vermek ayrıdır, kabul etmek ayrıdır. Her dua için cevap vermek var. Fakat kabul etmek, hem aynı matlubu vermek Cenab-ı Hakk'ın hikmetine tabidir. Mesela hasta bir çocuk çağırır. Ya hekim bana bak, Hekim lebbeyk der. Ne istersin cevap verir. Çocuk şu ilacı ver bana der. Hekim ise ya aynen istediğini verir, yahut onun maslahatına binaen ondan daha iyisini verir, yahut hastalığına zarar olduğunu bilir, hiç vermez. İşte Cenab-ı Hak, hakimi mutlak, hazır, nazır olduğu için abdin duasına cevap verir. Vahşet ve kimsesizlik dehşetini huzuruyla ve cevabıyla ünsiyete çevirir. Fakat insanın heva perestane ve heves kerane tahakkümüyle değil, belki hikmet-i Rabbaniye'nin iktizasıyla ya matlubunu veya daha evlasını verir veya hiç vermez. Hem dua bir ubudiyettir. Ubudiyet ise semeratı uhreviyedir. Dünyevi maksatlar ise o nevi dua ve ibadetin vakitleridir. O maksatlar gayeleri değil. Mesela yağmur namazı ve duası bir ibadettir. Yağmursuzluk o ibadetin vaktidir. Yoksa o ibadet ve o dua yağmuru getirmek için değildir. Eğer sırf o niyet ile olsa, o dua, o ibadet halis olmadığından kabule layık olmaz. Nasıl ki güneşin grubu akşam namazının vaktidir. Hem güneşin ve ayın tutulmaları küsuf ve husuf namazları denilen iki ibadet-i mahsusanın vakitleridir. Yani gece ve gündüzün nurani ayetlerinin nikaplanmasıyla, bir azameti ilahiyeyi ilana medar olduğundan Cenab-ı Hak ibadını o vakitte bir nevi ibadete davet eder. Yoksa onamaz, açılması ve ne kadar devam etmesi müneccim hesabı ile muayyen olan ay ve güneşin husuf ve küsuflarının inkişafları için değildir. Aynı onun gibi yağmursuzluktaki yağmur namazının vaktidir. Ve beliyelerin istilası ve muzır şeylerin tasallutu bazı duaların evkatı mahsusalarıdır ki, İnsan o vakitlerde acizini anlar, dua ile, niyaz ile Kadir-i Mutlak'ın dergahına iltica eder. Eğer dua çok edildiği halde veliyeler defolunmazsa denilmeyecek ki dua kabul olmadı. Belki denilecek ki duanın vakti kaza olmadı. Eğer Cenab-ı Hak fazl ve keremiyle velayı ref etse, nurun ala nur. O vakit dua vakti biter, kaza olur. Demek dua bir sır rubudiyettir. Ubudiyet ise halisen li vecihillah olmalı. Yalnız azzini izhar edip, dua ile ona iltica etmeli. Rububiyetine karışmamalı. Tedbiri ona bırakmalı. Hikmetine itimat etmeli. Rahmetini ittiham etmemeli. Evet, hakikati halde, ayat-ı beyinatın beyanıyla sabit olan, bütün mevcudat, her birisi birer mahsus tesbih ve birer hususi ibadet, birer has secde ettikleri gibi, bütün kainattan dergah ı ilahiyeye giden bir duadır. Ya istidat lisanıyladır, bütün nebatatın duaları gibi ki, her biri lisan-ı istidadıyla teyyaz-ı mutlaktan bir suret talep ediyorlar ve esmasına bir mazhariyeti münkeşife istiyorlar. Veya ihtiyacı fıtri lisanıyladır. Bütün zihayatın iktidarları dahilinde olmayan hacat-ı zarruyeleri için dualarıdır ki, her birisi o ihtiyacı fıtri lisanıyla cevvad-ı mutlaktan idame-i hayatları için bir nevi rızık hükmünde bazı metalibi istiyorlar. Veya lisan-ı ızdırarı ile bir duadır ki, muzdar kalan her bir ziru kati bir iltica ile dua eder. Bir hamimi mi çulne iltica eder. Belki Rabbi Rahim'ine teveccüh eder. Bu üç nevi dua bir mani olmazsa daima makbuldür. Dördüncü neviki en meşhurudur, bizim duamızdır. Bu da iki kısımdır. Biri fiili ve hali, diğeri kalbi ve kâli'dir. Mesela esbabı teşebbüs bir duayı fiilidir. Esbabın içtimağı müsebbebi icat etmek için değil, belki lisan hal ile müsebbebi Cenab-ı Hak'tan istemek için bir vaziyeti marziye almaktır. Hatta çift sürmek hazine-i rahmet kapısını çalmaktır. Bu nevi dua fiili, cevvad-ı mutlakın isim ve ünvanına mütevecci olduğundan, kabule masariyeti ekseriyeti mutlakadır. İkinci kısım, lisan ile kalp dua etmektir. Eli yetişmediği bir kısım metalibi istemektir. Bunun en mühim ciheti, en güzel gayesi, en tatlı meyvesi şudur ki, dua eden adam anlar ki, birisi var, onun hatıratı kalbini işitir, her şeye eli yetişir her bir arzusunu yerine getirebilir. Acizine merhamet eder, fakrına medet eder. İşte ey aciz insan ve ey fakir beşer! Dua gibi hazine-i rahmetin anahtarı ve tükenmez bir kuvvetin medarı olan bir vesileyi elden bırakma. Ona yapış, âlâ-yı illiyyine insaniyete çık. Bir sultan gibi bütün kainatın dualarını kendi duan içine al. Bir abdi i külli ve bir vekil umumi gibi İyyâkenestâin de kainatın güzel bir takvimi ol.''